Yıllar boyunca adada Kıbrıs Türk'ünün sağduyulu ve barışçıl tutumlarına rağmen Rumlar Kıbrıs Türk'ünün malına el koyuyor, kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı demeden işkencelerle şehit ediyordu. 400 yıllık vatan parçasında yaşayan soydaşlarımızın yürekten çağırmasına kayıtsız kalmayan Türkiye Cumhuriyeti, 20 Temmuz 1974'te garantör devlet olarak müdahale hakkını kullanmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs Barış Harekatı'na karadan, denizden ve havadan başlamıştır. Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz. Tüm dünyaya emsal teşkil edecek askeri disiplin içerisinde Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türk askeri adını Beşparmak Dağları'na ve tarihin sayfalarına altın harflerle yazdırırken adaya barış, huzur ve güveni getirmiş ve Kıbrıs Türk'ünün özgürlüğünün ve bağımsızlığının da simgesi olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri harekat süresince 498 evladını 786 mücahitle birlikte Kıbrıslı soydaşlarımız için şehit vermiştir. Kıbrıs Türk'ü bugün Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri'nin oluşturduğu güvenlik ortamında barışı korumak ve devletini yüceltmek için tüm gücüyle çalışmaya devam etmektedir.